Herkese merhabalar sevgili Başak Burçları, kanalımıza hoş geldiniz. 8-14 Eylül haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize de çok güzel bir hafta dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdi arkadaşlar bakın, yarım kalan işinizi ya da yeni başladınız, devamı gelmedi. Dediniz ki ya ben bir daha bir şeyleri deneyeyim. Bir daha hani dava açalım. Bir daha bir doktora görüneyim. Bir daha bir ilişkiyi gözden geçirelim. Bir şansımı deneyeyim. Ya da bir şeye yeni başlayacaksınız. Bir hevesiniz var. Bakın burada başladığınız şey, burada yarısını artık tamamlıyorsunuz. Yani işler büyüyor, ilişkiler büyüyor. Hani doktora gittik gel, artık tedavi, işte ameliyat, hani sağlık için ne gerekiyorsa bir sonraki aşamalara geçişleriniz bu haftayla birlikte kendisini gösterebilir. Hani bir başvuru yapmışsınızdır, artık cevabı gelir. Yani böyle başlangıçların artık bir ilerlemesi bu hafta kendisini gösterebilir. Öncelikle buradan bunu görüyoruz. Daha sonrasında devam ettiğimde şöyle hemen bir fincanınızı sizlere hemen gösteriyorum. Evet, belli bariz diyor ki Başak burçlarında bu hafta çok yol var. Çok şey deneyecekler, çok yol kat edecekler. Hem kişisel olarak kendi düşüncelerinde hem kafa içinde yaptıklarıyla ilgili demek ki değişiklikler yapabilirler. Artı bakın bir anda yolunuz bir devam ediyor gibi görünüyor ama aslında siz başka bir şey yapıyorsunuz. Bir yandan belki halindeki bir kişi, sizin evet süreciniz devam ediyor ama bir anda iştir, eğitimdir, kariyerdir pat diye başka bir yere gitti, başka bir yola savruldu. Siz de onunla beraber o sürece giriyor olabilirsiniz. Yani aynı anda çok fazla şey yapmanız gerekebilir. Biraz yorulabilirsiniz ama çok seçeneğinizin de olduğunu söyleyebilirim. Belki bunlardan bazıları bir gezme, bir tozma, yolculuk şeklinde yine olabilir. Ama dediğim gibi çok şey deniyorsunuz. Hani yollarınız falan bayağı devam ediyor. Hani yarıda kesilmiş de devam edemiyorsunuz. İşte böyle bir çizginiz var. Sizin önünüzü tıkıyorlar. Diyeceğim bir şey yok. Hatta bazı konularda bakın yol almaya, ilerlemeye devam ediyorsunuz. Burada harika bir gelişme yaşayabilirsiniz. Bakın burada baya baya bir kuşunuz var. Biraz Y harfi gibi olmuş. Yani öyle güzel bir haber geliyor ki belki de sizin hani ilişkimiz devam ediyor ama ne olacağını bilmiyorum dediğiniz anda hani kararsızlık yaşıyorsunuz iş hayatınızla ilgili. Ya ben burada devam etmeli miyim? Ya çalışıyorum zaten. Zaten ben burada yaşıyorum. Zaten hani var, devam ediyor. Ama dediğinizde işte o seçeneksizlik, belki maddiyattan, belki manevi olaylar, belki başka şeyler kafanızı karıştırıyor ve emin olamıyorsunuz. Ya da halindeki bir kişi ne yapacağını daha kestiremedi. Hani geleceği belli değil, seçememiş yani. Burada öyle bir güzel, öyle bir gelişme, öyle bir konuşma belki de yaşanır ki hani dersiniz ya da o kişi der ki tamam artık ben hani bir şeyleri kafamda oturtturdum.
denilebilir. Çünkü bazen insan hani kendi içinde bir karar veriyor ama verdiği karardan bile şüphe duyabiliyor. Ondan sonra biri diyor ki ya sen şunu yapsana, ya bak doğru düşünüyorsun aslında dediğinde o güzel haber, o güzel konuşma ya da destek geldiğinde diyor ki tamam okey ben doğru yoldayım. İşte bunu böyle yaparak, işte bu insanla görüşerek ya da görüşmeyerek doğru yapıyorum. Yani böyle güzel konuşmalar ya da bilemiyorum belki bir yerden haber bekliyorsanız bunlar kendisini gösterebilir. Çünkü yolunuzda bayağı iyi devam ediyor. Özellikle ayın 23'ü civarında böyle bir konuşma, haber olabilir. Şimdi devam ettiğimde burada yine güzel bir yolunuz var, devam ediyor. Alt kısımda bir tane Y harfiniz var. Y harfi dediğimiz gibi zaten biraz kararsız olduğunuzu, ne yapacağınızı bilemediğinizi, ya işte ben bu adamın kadının davranışlarından hiç memnun değilim. Hani konuşsam bir türlü, konuşmasam bir türlü, hani alamam, satamam, hiçbir şey yapamam yani. Satsan satılmaz, atsan atılmaz deriz ya bazen. İşte burada hani aklınıza bir çözüm gelebilir. Ya da dışarıdan birisi ya da diğer aile bireyi der ki ya sen şöyle yapsana, onu bunu söylesen, ya da sen dur ben söyleyeyim, sen konuşursan belki yanlış anlar ama ben söyleyivereyim diyebilir. Belki de böyle bir çözüm hani üretilebilir ama sizin kafanızdaki soru işaretleri, işte ağız arama olayları biraz kendisine dediğim gibi gösterebilir ya da iştir, eğitimdir, kariyerdir bir karar verebilirsiniz. Ben niye sürekli Y harfi görüyorum? Bakın sürekli bir Y harfi. Eğer sizin adınızda soyadınızda Y harfi varsa sevgili arkadaşlar, bu dönemde sizler farklı alanlarda çok fazla bulunuyorsunuz. Ne demek ben çok fazla alanlarda bulunuyorum? Yani bir anne olarak, bir baba olarak diyelim. Bir anneanne, babaanne, bir dede olarak, yani çalışma hayatında artık pozisyonunuz, göreviniz neyse bir o olarak, bir bilemiyorum ev sahibi olarak, yani birden fazla şeysiniz. Biri size işte anneanne, babaanne, dede diyor ya da bir anneanne diyor, biri babaanne diyor. İşte biri baba ama biri de anne diyor. İşte biri de arkadaşım diyor, biri aşkım diyor. Yani sadece mesela evlat değilsiniz ya da sadece anne değilsiniz. Siz artık başka bir şeyler daha olduğunuz ifade ediyor. Yani aynı anda birden fazla şeysiniz. Bir yandan da belki eş olacaksınız. Ya da çalışma hayatı olduğu için yanına bir de başka bir şey eklenecek. Mal satıyorsanız işte mal mülk sahibi olan bir kişi olarak görünebilirsiniz. <laughs> Davacı ya da davalı da olabilirsiniz. Ama kötü değil, iyi. Yanına böyle şeyler eklenebilir. Bir de hayır benim adımda soyadımda yok diyorsanız ama başkasında var hanemde diyorsanız o kişinin aynı şekilde başka alanlarda olmasını ifade ediyor. İşte benim çocuğum sadece şu anda işe gidiyor geliyor. Belki aşk hayatı olacak. Bir yandan belki okul okumak isteyecek. Bir yandan belki hala olacak. Bir yandan işte amca olacak. Yani ona da başka sıfatlar eklenebilir. Bunu söyleyebilirim.
Bir de şuradan bakın sizlere bahsedeyim. Burada genel bir yoğunluk var farkındaysanız ve herkes birbiriyle konuşuyor. Soracağım şimdi, düğününüz mü var? Bir toplu alana mı giriyorsunuz? Sanki böyle bir eğlence ortamı olur da ay herkes birbirine böyle sarılır eder. Buna benzer sanki bir ortamınız görünüyor. Bir de arkadaşlar kendi içinizde çok karardığınız, çok böyle düşündüğünüz, acaba yanlış mı yapıyorum? Acaba doğru karar mı aldım? Ya da işte ben bir şeylerin açıklanmasını, bir yerden haber gelmesini, işte bir şey, bir bereket olmasını bekliyorum ama ben yanlış yerden mi bekliyorum, yanlış kapıyı mı bekliyorum acaba gibi aklınızda bir şey varsa açık söyleyeyim. Bakın buraya doğru bir ilerleyişiniz var ama gerçekten Y harfleri maşallah pek fazla. Bir de içinizde bir şöyle bir nokta çıkışı var. Bu ne biliyor musunuz? Ya bir şey var gönlümde. Söyleyeceğim, söyleyemiyorum. Açıklayacağım, açıklayamıyorum. Sürekli içime çekildiğim bir nokta var. Yani yadırgarlar, istemezler, yok hayır derler diye böyle kendi içinizde tuttuğunuz bir şey varsa hani bunu söyleyebilirsiniz ya da isteğinizi gerçekleştirirsiniz. Burada eğer ki ikili ilişkilerde aranıza birisi giriyorsa direkt şut, ama karşınızdakiyle birlikte şut olabilir. Hani şimdi ikinizin arasında birisinin girmesine bağlantınız olmadığı için sizin izin vermediğinizi görüyorum. Aranıza biri girdiyse galiba karşı taraf bunu araya sokmuş. Sen bizim aramıza birisini sokuyorsan ben seni o diğer kişiyle 3 evetle uğurluyorum. Ya da 3 hayırlı uğurluyorum artık. Böyle bir o kişiyi de o insanla aranıza soktuğu artık her kim ise onunla birlikte bir gönderme olayınız var. Onu da söyleyeyim yani ne kadar gözünüz kara. Bunu da buradan gördük. Bakın 2 idi, pardon 1'di 2 oldu. Sanki bir de üçüncüsü gelecek yolda. Gerçekten çok fazla yolunuz var ve çok maşallah bereketli görünüyorsunuz. Umarım güzellikler hayatınıza daim olur. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.